Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin manevi huzurlarında bir dakikalık saygı duruşunda bulunmaya ve akabinde İstiklal Marşımızı söylemeye davetimi arz ederim. Ediyorum. Cumhuriyet Bayramı sevincimize ortak olan tüm dostlarımıza en kalbi şükranlarımı sunuyorum. Cumhuriyetimizin ilanının doksan yedinci yıl dönümünde İstiklal Harbimizin tüm kahramanları ile Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü tazimle anıyorum. Mazazgirt Zaferi'nden bugüne pek çok cephede birden sürdürdüğümüz terörle mücadele harekatına kadar dönümünü coşkuyla kutlamaya hazırlandığımız bir dönemde aynı zamanda iki bin yirmi üç hedeflerimize ulaşma kararlılığı içinde yolumuza devam ediyoruz. Türkiye, demokrasi ve kalkınma mücadelesini tek parti diktasından darbelere, vesayetin tasallutundan terörle mücadeleye kadar birçok engel istikbal davasından döndürmek bir yana tam tersine azmini bilemiştir. Cumhuriyetimizin kuruluşuna varan kurtuluş mücadelesinde yediden yetmişe kenetlenen tek yürek, tek yumruk olan milletimiz bugün de birlik ve biz de hedeflerimize aynı şekilde ulaşmakta kararlıyız. Bugün yirmi yıl öncesine göre her bakımdan çok daha güçlü, çok daha dirayetli, çok daha inançlıyız. İnşallah ülkemizi iki bin yirmi üç hedeflerimize ulaştırdığımızda bölgemizde ve dünyada yepyeni bir dönemi de başlatacağız. Küresel sistemin çarpıklıklarına işaret ettiğimiz "Dünya beşten büyüktür" çağrımızın yankıları giderek genişlerken, dostlarımızla birlikte hayalini kurduğumuz huzurlu ve müreffeh geleceğe çok daha büyük umutlarla yürüyoruz.
Çok kıymetli belediye başkanım, değerli çalışma arkadaşlarım, İlçemizin çok değerli yöneticileri, sivil toplum örgütlerinin çok değerli yöneticileri, siyasi partilerimizin çok değerli temsilcileri, kıymetli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler, çok değerli hemşehrilerim. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun doksan yedinci yıl dönümünü büyük bir kıvanç ve onur ile kutladığımız bugün de hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değil mi cephemizin sinesinde iman bir, sevinme bir, acı bir, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde ilan edilen Cumhuriyettir. Ülkemizin, milletimizin tarihte var olduğu günden beri bağımsız ve onurlu yaşama arzusuyla elde edilen bu büyük zaferi sürekli hale getirmek isteyen ve hedefi en başta tam bağımsızlık ve de muasır medeniyetler seviyesini aşmak olarak belirleyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk, bu hedeflere ancak cumhuriyet ve demokrasiyle varılabileceğini öngörmüştür. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, büyük zafer ve kurulan cumhuriyetin her zaman topyekün Türk milletinin eseri olduğunu vurgulamıştır. Değerli hemşehrilerim, bilindiği üzere Cumhuriyetimiz kurulduktan sonra birçok defalar milletimizin istiklali ve istikbali hedef alınarak demokrasimize müdahale edilmeye çalışılmış ve hedef olarak alınmıştır. Hedef alan hainler kimi zaman peygamber ocağı olan kıymetli ve değerli Mehmetçiğimizin üniformasını giyerek bu teşebbüslerde bulunmuş iken, kimi zaman da üzerinde ne olduğu belli olmayan, insanlıktan nasibini almamış, vatan, bayrak ve namus nedir bilmeyen ve hiçbir zaman da bu duyguyu tadamayacak olan bebek katilleri olarak karşımıza çıkmıştır. Ancak milletimiz sarsıl, milletimiz saldırı teşebbüslerine karşı her zaman İstiklal Savaşı ruhu ile genci yaşlısı, erkeği kadını, Alevisi Sünnisi hep birlikte karşı koymuştur. Ve Cumhuriyet ile elde ettiği kazanımların kimsenin eline geçmesine fırsat vermemiştir. Mazlum ve mağdur toplumların umudu olan devletin imkana ve kararlılığa sahiptir. Bunun için ihtiyacımız olan en önemli şey milletimizin birliğine, beraberliğine ve kardeşliğine sımsıkı sarılması.
Elimizde mesele ilke ilke Atatürk, ışıklarla donattık ülkeyi her tarafta. Aynı kandan feyiz alır bunca toprak, bunca taş, kılıç tutan bilekler verdi sabanla savaş. Tekniğin dev nabzında her adım, her dakika, çarklarda aynı tempo, yüreklerde aynı marş. Biz yürekten bağlıyız bu yola. Yurtta barış ilk hedef, cihanda sulh parola. Koparamaz hiçbir güç bizi milli birlikten. Atamızın izinde koşuyoruz kol kola. Yaşasın hür ulusum, soylu gencim, benliğim. Yaşasın şanlı ordum, sarsılmaz güvenliğim.
Ersin nice mutlu çağlara, örnek olsun cihana, devletim, düzenliyim. Cumhuriyet, özgürlük, insanca varlık yolu. Atatürk'ün çizdiği çağdaş uygarlık yolu.
Kızlarda bir